Değerli dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bildiğiniz gibi Amerika eğitiminden söz ediyoruz. İzlenimlerimizi anlatıyoruz. Amerika çok kültürlü bir toplum. Etkin kökeni farklı olanların eğitim diğerlerine göre daha zor. İspanyol kökenliler, Akdeniz kökenliler, Sicilyalılar, Yunanlılar, İtalyanlar, Arnavutlar, İrlandalılar, Ruslar, Doğu Avrupa ülkeleri insanları, Çinliler, Afrikalılar ve Orta Doğu ülkelerinden gelenler. Amerika'da Afrika ülkeleri kökenlilerin de eğitiminde sorunlar yaşanmaktadır. Farklı kökenlerden gelip Amerika'ya yerleşmiş olanların çocuklarını disipline etmek çok zor oluyor. Öğrenci sınıfa giriyor, çıkıyor, sınıfta olmadık davranışlar sergiliyor. Öğretmen öğrenciye yüksek sesle hitap etse veya sert baksa, öğrenci bana bağıramazsın, bana böyle sert bakamazsın diyerek çocuğu himaye eden Amerikan yasasını hatırlatıyor. Öğrenci öğretmenini, öğretmenine bana tebessüm et diyebiliyor. Öğretmenine tebessüm ediyor. Öğretmen ilgili yasa gereğince öğrenciye bağırmamak, sert bakmamak zorunda. Öğretmen öğrenciye kolay soru sorsa, öğrenci benim yükselmemi istemediğin için böyle yapıyorsun diyebiliyor. Zor soru sorsa, benim gibi olanların başarılı olmasını istemediğinden bunları soruyorsun diyerek yine öğretmeni suçluyor. Öğretmen bu şartlarda eğitim faaliyetlerini aksatmadan yerine getirmek zorunda. İşi bir hayli zor. Türk eğitim gönüllülerinden bir grup, Amerika'nın güney eyaletlerinden birinde Afrika orijinliler için bir okul açmak düşüncesiyle çalışmalara başlıyor. Okul olacak binayı buluyor, Eğitim Bakanlığı'na başvuruyorlar. Eğitim Bakanlığı yetkilileri bu binada üç yüz öğrenci okutabileceklerini kendilerine bildiriyorlar. Kayıtlar başlıyor. üç yüz öğrenci alınıyor. Eğitim öğretim başlıyor. Fakat yabancı kökenli öğrencilerin uyumsuz davranışlarından dolayı okulda disiplini sağlamak, eğitimi sağlıklı bir şekilde sürdürecek ortam hazırlamak mümkün olmuyor.
Eğitim gönüllüsü dört Türk öğretmeni okulda eğitim ve öğretimin yürütülmesi için okula öğrencilerin orijininde öğretmen almalar, aynı orijinde ayrıca bir de bayan kadın müdür muavini ni işe almak zaruri olduğu konusunda birleşiyorlar. Bu süreçte okulda öğretmen ve öğrencilerle birlikte toplantılar yapılıyor, eğitim faaliyetlerine katılmış, piknikler yapılmış, geziler, etkinlikler düzenlenmiş, yapılan bu faaliyetler sonucunda okulda eğitim öğretim başlamış. Bu olaydan iki yıl sonra bu okulu tekrar ziyaret ettik. Okul eğitime başladıktan kısa bir süre sonra bu eyaletin en başarılı birkaç okulundan biri olduğuna sevinerek öğrendik. Okul müdürü öğrencilerle aynı dinden olan, aynı orijinden olan bir yardımcısının da olması gerektiği düşüncesiyle böyle bir müdür yardımcısını tayin ediyorlar. Ve okul müdürü bu süre içerisinde bayan müdür yardımcısıyla evleniyor. Okul müdürüne uğradığımızda, odasına gittiğimizde mutlu musun dedim. Tebessüm ederek hocam mutluyum dedi. Eşim gittiğimiz her yerde bizi temsil ediyor. Barış temsilcisi oluyor diye de ilave etti. Okul müdürümüzü yıllar sonra büyük bir eyalette okulların genel müdürü olduğunu gördüm ve mutlu oldum. Eşi de yanındaydı. Çok güzel Türkçe konuşuyordu. Okul müdürüyle ve gelinimizle hasret giderdik. Allah güç ve kuvvetlerini artırsın diyerek dua ederek yanlarından ayrıldık. Böyle bir seyahati sizlerle paylaşmış oldum. İyi günler diliyorum.